Suriye'de rejim güçlerinin başkent Şam'ın kuzeydoğusunda muhaliflerin kontrolündeki Douma bölgesinde bulunan bir yerleşim bölgesine vakum bombasıyla düzenledikleri hava saldırısında en az elli sivil yaşamını yitirdi. Arama kurtarma ekipleri enkazın altında daha fazla sivilin olabileceğini aktardı. Ağustos ayı içerisinde bölgeye saldırılarını yoğunlaştıran Esad yönetimi üç saldırıda toplam yüz yetmiş yedi sivili öldürdü. Suriyeli bir yetkili olayla ilgili yaptığı açıklamada ölenlerden çoğunun eşlerini ziyaret etmek isteyen kadın ve çocuklardan oluştuğunu söyledi. Esad güçleri on altı Ağustos'ta da Duma'daki pazar yerine yine vakum bombasıyla saldırı düzenlemiş, saldırıda en az altmış yedi sivil yaşamını yitirmişti. Dünkü saldırıda kurtarma ekipleri dört yaşındaki küçük bir kız çocuğunu enkazın altından sağ olarak kurtardı. dört yıldır iç savaşın sürdüğü Suriye'de resmi rakamlara göre üç yüz bine yakın kişi hayatını kaybetti.